Mucidi P C R testleri için virüse bağlı hastalıklarda teşhis için kullanılmaz dese de günümüzde milyonlarca insana Covid on dokuz için bu test yapıldı. Ancak Dünya Sağlık Örgütü'nden herkesi şaşırtan beklenmedik bir açıklama geldi. on altı Mart iki bin yirmide örgütün genel direktörü Doktor Ghebreyesus tüm ülkeler için basit bir mesajımız var. Test, test, test demişti. O günden sonra Sağlık Bakanlıkları P C R testi ile elde edilen vaka sayılarını açıkladı. Test arttıkça vaka sayısı da arttı. Arttıkça eve kapanıldı, okullar, iş yerleri kapatıldı, hayat eve sığar denildi. Ancak bazı uzmanlar P C R testinin bir genetik iz sürme testi olduğunu vurguluyor.
Kalıtsal hastalıkların tayini, akrabalık tayinleri, kriminal olaylarda suçlu maktul tayinleri genetik bir testtir.
Testin mucidi olan Amerikalı biyokimyacı Kary Mullis bu buluşundan dolayı bin dokuz yüz doksan üç Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Bu testin virüslerde hastalık tayini için kullanılmasının yanlış sonuçlar vereceğini söyledi. Sağlık Bakanlığı da on bir Kasım iki bin yirmide test kitlerindeki hata payları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Covid on dokuz tanısında kullanılan test kitlerinin yeni geliştirilmiş olması ve yeterli sayıda klinik numune ile test edilmemesi gibi teknik güçlüklere bağlı olarak belirlenen güvenlik aralığından daha yüksek hata payı barındırma olasılığı nedeniyle bu tanı kitlerinin ürün takip sistemi kayıtları Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanlığı'nın ön iznine bağlanmıştır. Milyonlarca insana uygulanan P C R testleriyle ilgili davalar açıldı ve Dünya Sağlık Örgütü on yedi Ocak iki bin yirmi birde kırk beşlik test döngüsünü fazla bulduğunu açıkladı.
Yapılan bir reaksiyonda bulamadığınız bir parçayı yirmi kez tekrarlarsanız reaksiyonu bulma şansınız olabilir. kırk kez tekrarlarsanız daha küçük bir parçayı bulma ihtimaliniz vardır.
Döngünün fazla olması demek pozitiflik oranını artırıyor. Normalde ise testin en doğru sonucu vermesi için döngünün yirmi yirmi beş olması gerekiyor.
Bir testin kontrol edilebilecek başka bir testle teyit edilmeden teşhise geçilmesi ve klinik bulgularla desteklenmeden bir hastalığın adının konması hatalar doğurabilmektedir.
Ancak iş işten geçti. Çünkü testlerle yaklaşık yüz milyon insana pozitif tanısı konuldu. P C R testi yaptıranların genetik kodlarının H E S kodu yardımıyla küresel düzeyde kayıt altına alınabileceği de vurgulanıyor. Bazı uzmanlar bunun bir milli güvenlik sorunu olduğuna da dikkat çekiyor.